Merhaba Oxijen TV izleyenleri. Bu bölümümüzde Düzce'nin cennet köşesi Yığılca ilçesindeyiz. Yığılca halkına Yığılca'nın en büyük sorunu nedir diye sorduk. İşte aldığımız cevaplar. Savaş Arı ile Sokağın Nabzı başlıyor. Size göre Yığılca'nın en büyük sorunu nedir?
Bize göre Yığılca'nın en büyük sorunu şu anda Yığılca yolu. Şu anda ulaşım olmayan yerde hiçbir yerde sorun bitmez zaten. Buraya ne gelen olur ne giden olur.
Peki yetkililerin bu sorunu çözebileceğine inanıyor musunuz?
Vallahi şu anda 8 yıldan beri biz verilen sözler var. Daha hiç kimse şey yapmadı. Daha yeni yeni yol yapılıyor işte.
Size göre Yığılca'nın en büyük sorunu nedir?
Yığılca'nın en büyük sorunu yoldur.
Peki yetkililerin bu yol problemini çözebileceğine inanıyor musunuz?
Vallahi hiç sanmıyorum. Şu zamana kadar çözülmedi ki şu zamandan sonra çözülsün.
Size göre Yığılca'nın en büyük sorunu nedir?
Yol. Yol.
Neden peki?
Yol olmayan yer, yol demek Yığılca'nın mesela geliri demek. Geçim kaynağı demek. Yol yapıldığı zaman şimdi sen buraya Yığılca'ya geliyorsun. Yolumuzdan sen memnun musun? Sizin memnun, siz bir sefer iki sefer gidip ama ben sürekli gidip geliyorum. Ben peki memnun muyum? Değilim. Bizim onun için Yığılca'nın en büyük sorunu yol.
Peki yetkililerin bu yol sorununu çözebileceğine inanıyor musunuz?
İnanıyorum. Çünkü bizim ümidimiz var. Ümit Yılmaz olduktan sonra bizim hiçbir şeyde tereddütümüz yok yani.
Size göre Yığılca'nın en büyük sorunu nedir?
Yol boyu benziyor yollara. Yollar her tarafı bozuldu. Güzel.
Peki yetkililerin bu yol problemini çözebileceğine inanıyor musunuz?
İnanırız. İlla ki inanırız.
Size göre Yığılca'nın en büyük sorunu nedir?
En büyük sorun yol. Başka sorun yok yani.
Peki yetkililerin bu sorunu çözebileceğine inanıyor musunuz?
Vallahi 8 yıldan beri çözüyorlar işte, görüyoruz.
Size göre Yığılca'nın en büyük sorunu nedir?
Yol. Yolları çok kötü.
Peki yetkililerin bu sorunu çözebileceğine inanıyor musunuz?
Evet, biraz da zor.
Size göre Yığılca'nın en büyük sorunu nedir?
Yollarımız iyi değil. Başka da bir şey yok yani.
Peki yetkililerin yol sorununu çözebileceğine inanıyor musunuz?
İnşallah.
Size göre Yığılca'nın en büyük sorunu nedir?
Yığılca'nın en büyük sorunu yol. Ana yolumuz. Bir de bu ana yolumuz Yedigöllere kadar. Bir de bu Alaplı Ereğli yolumuz. En büyük sorunumuz o. Bir de bu kalan, önceki dönemden kalan Bu doğal gaz kalan yerler yapılacak olan bütün şey olan projecilen eşler yapılması gerekir.
Peki yetkililerin bu yol sorununu çözebileceğine inanıyor musunuz?
İnanıyorum ben. Hangisi olsa olsun inanıyorum ben. Ben millet olarak inanıyorum.
Öncelikle merhabalar. Size göre Yığılca'nın en büyük sorunu nedir?
En büyük sorunu yol. Aynı hacının demesi gibi aynı konuşmalar işte. Ha. Hastanemizde bak iyi doktor yok, uzman gelsin. Yedi göllerin yolları yapılsın. Biz bak Alaplı yolu var, benim torunlarım Ereğli'de okuyor, yollar iyi değil.
Size göre Yığılca'nın en büyük sorunu nedir?
Doğal güzelliği olmasına rağmen bunun ortaya çıkmaması bence.
Peki bunu neye bağlıyorsunuz?
Yani gelişmemiş birazcık, ona bağlıyorum.
Size göre Yığılca'nın en büyük sorunu nedir?
Bence ulaşım sorunu ve buranın çok iyi gelişememiş olması. Gelişemediğinden dolayı bazı insanlar da çok bilgiye sahip değil. Bu yüzden de çeşitli kültürel anlamda sıkıntılar var. Kendini çok iyi ifade edemiyorlar. Kültür çatışması oluyor diğer kentlere gittiğinde. Bir kültür çatışması oluyor. Yani buranın daha iyi geliştirilmesi gerekiyor bence.
Size göre Yığılca'nın en büyük sorunu nedir?
Bizde biliyoruz en büyük sorun bizde fabrika lazım. İşsiz, işsiz buranın delikanlıları işsiz. Buraya lazım fabrika. Fabrika olmayınca burada işsiz ne yapacak bunlar? Çalışacak yer yok, bir şey yok.
Size göre Yığılca'nın en büyük sorunu nedir?
Yığılca'nın yol sorunu, bir de göç durumu var. Şimdi Yığılca'nın sene en az 500, 2014 1800 tane göç verdi burası. Yol sorunu bir, okul sorunu iki. Öyle bir Anadolu Lisesi veya kaliteli bir okul yok. Çocukların çoğu dışarıda okuyor. Tamam mı? Ondan sonra yol sorunu var. Buradan Düzce'ye gidip gelmek bayağı bir mesele yani. İnsanın başı dönüyor. Ta 2012'den beri hala yol yapılacak. Gelen giden hükümetler, tamam mı? Seçime kadar bir kepçe koyuyorlar. Seçimden sonra kepçe gidiyor. O halde kalıyor. Öteki seçime kadar. Evvela yol sorunu çözülürse burası bir şeyler olur.
Peki bu seçimde de aynı şekilde oldu mu? Hani yola kepçe koy.
Aynı şekilde oldu. Her seçimde aynı şekilde oluyor. Nasip olursa belki de 2023'e artar gibi geliyor var bu gidişle. Evvela Yığılca'nın yol sorunu. Yol, bir de iş merkezi açılması lazım buraya. İş kolu olması, hiç iş yok. Tamam, gelen gençler hep dışarıya gidiyor. Anca burada emekliler var, başka kimse yok.
Darılır kardeşlerim.
Size göre Yığılca'nın en büyük sorunu nedir?
Yol.
Peki yetkililerin bu yol problemini çözebileceğine inanıyor musunuz?
Pek inanmıyorum abi.
Keşke saçmaz olaydım, keşke saçmaz olaydım. Beni bırakıp kaçtın kız, beni bırakıp kaçtın.
Size göre Yığılca'nın en büyük sorunu nedir?
Hizmetler konusunda mı yoksa genel durum mu?
Yığılca'nın genel sorunu.
Yığılca'nın genel sorunu bitmeyen bir yol çilemiz var. Yani yıllardan beri 40 yıldır 50 yıldır bitmeyen bir yol çilemiz var. Halen de bitecek. Yani bunu tüm Yığılca halkı takip ediyor, görüyoruz. Bilmiyorum yani bitmiyor, bir türlü bitmiyor yani bitirilemiyor veya biz sorunlar yani hala çözüme kavuşmadı yani. Bu yol en büyük problemimiz yol sorunumuz.
Peki yetkililerin, Düzceli siyasilerin bu yol problemini çözebileceğine inanıyor musunuz?
İnanıyorum ama yani bu yol problemi projesi bitmiş, her şey bitmiş, ödenek var ama yol bitmiyor. Ben anlamadım. Yani istimlaklar da aşama aşama gidiyor. Ama yol nedense bir türlü bitirilemiyor. Yani ben bunu Yığılca halkı herkes bunu görüyor yani hani.
İşte seçim öncesi bir kutuplaşma oldu. İşte onu da biz daha aşamadık şu anda. İnsanlar birbirine selam veremez duruma geldi. Yani dükkanlar kapatır duruma geldi. İşte ben kazanırım kapatırım veya açarım. Biz onu hala atlatamadık. Dostlarımız bile bizim dükkanlarımıza gelemez oldu. O bakımdan bile satışımız durdu. Biz Yığılca'dan yani şu anda seçimden sonra beklentimiz temizlik olsun. İnsanlar birbirini sevsin. Başka bir şey beklentimiz yok. O kadar.
Size göre Yığılca'nın en büyük sorunu nedir?
Huzur. Şu anda beklentimiz, en büyük beklentimiz huzur. İnsanların birbirine karşı yabancı gibi tavırları, A, B seçim hala devam etmesi, konunun seçimle bizim şu anda seçimle hiçbir işimiz kalmadı. Bizim şu anda seçim değil, geçim ve huzur. Bizim beklentimiz huzur. Bunun dışında beklentisi merkezden ne olur? Bir belediye başkanından bizim beklentimiz esnaf olarak sokağımızın temizliği, ihtiyacımız olduğu zaman merhaba nasılsınız, iyi misiniz veya ayda bir esnafın derdi nedir? Başka bir beklentimiz yok. Biz huzur, önce huzuru sağladıktan sonra hepsi geleceğine inanıyoruz zaten.
Mı kazdılar, kazmayla mı kazdılar?
Size göre Yığılca'nın en büyük sorunu nedir?
Şu anda Yığılca'nın en büyük sorunu ulaşım. Yığılca'nın Düzce Yığılca bağlantı, Düzce Yığılca yolu, bir de grup yolu en büyük sıkıntısı budur. Bunun da en kısa zamanda çözüleceğini ümit ediyoruz. Başka türlü tabii büyük problemler de var ama en büyüğü yol.
Öncelikli yol diyorsunuz yani.
Öncelikli yol.
Peki yetkililerin bu yol problemini çözebileceğine inanıyor musunuz?
Tabii ki de inanıyoruz. Yani yani %100 tabii kesin bir şey vermemekle beraber şu anki mevcut siyasi yöneticilerin de bu işle ilgileneceğini düşünüyoruz.
Size göre Yığılca'nın en büyük sorunu nedir?
Yol yani. Yoldan başka bir sorun yok genellikle. Bir de iş.
Peki Düzceli yetkililerin yol sorununu çözebileceğine inanıyor musunuz?
İnanıyoruz başından beri de güvencemiz kaybolmasın yani.
Size göre Yığılca'nın en büyük sorunu nedir?
En büyük sorunu arkadaşın da dediği gibi yol sorunu var. Bir de iş imkanları çok kısıtlı. Hani bu şekilde.
Abi Yığılca'nın en büyük sorunu yollar. Bir, ne bileyim. Çok şey var mesela. Derken mesela tırlar diyeyim. Bu şeyler, buradakiler. Mesela şeyler rahat rahat burada dönüp şey yapamıyor.
Size göre Yığılca'nın en büyük sorunu nedir?
Yığılca'nın en büyük sorunu yol sorunumuz var. İşsizlik sorunumuz var. Şu anda en büyük sorun bunlar.
Peki yetkililerin bu sorunları çözebileceğine inanıyor musunuz?
İnanmak istiyorum. Yapılmasını istiyoruz.
Savaş Arı ile Sokağın Nabzı'nda bir bölümümüzün daha sonuna geldik sevgili izleyenler. Haftaya aynı gün ve aynı saatte görüşmek üzere. Hoşça kalın.
O güzelim kaşları kalemle mi yazdılar, kalemle mi yazdılar?